Merhaba ve bizimle bu konuyu derinlemesine incelediğiniz için teşekkürler. Bugün elimizde Ağustos 2022 tarihli bir belge var. ABD'nin Sahra altı Afrika'ya yönelik hani yeni stratejisini anlatıyor.
Evet.
Peki bu gerçekten yeni mi yoksa eski yaklaşımların biraz güncellenmiş hali mi? Gelin birlikte bir bakalım, sizin için ana noktaları çıkaralım.
Kesinlikle. Şunu belirtmek lazım belki başta. Bu strateji çıktığında Sahra altı Afrika'nın küresel önemi zaten artıyordu. Yani dünyanın en hızlı büyüyen nüfuslarından biri orada.
Hı hı.
AfCFTA gibi devasa bir serbest ticaret alanı var. Müthiş bir biyoçeşitlilik, kritik mineraller.
Ve tabii BM'deki oy gücü.
Aynen öyle. Birleşmiş Milletler'de ciddi bir oy bloğu. Yani belgenin de dediği gibi büyük küresel sorunları bu bölgeyi dahil etmeden çözmek pek olası değil artık.
Tamam, o zaman stratejinin kendisine gelelim. Önümüzdeki 5 yıl için ne diyor ABD? 4 ana hedef var diye anladım, değil mi?
Evet, dört temel hedef sıralanmış. Birincisi açıklığı ve açık toplumları teşvik etmek. İkincisi demokratik ilerleme ve güvenlik sağlamak.
Klasik başlıklar bunlar sanki.
Evet, bunlar tanıdık ama üçüncüsü pandemi sonrası toparlanma ve ekonomik fırsatları geliştirmek. Dördüncüsü de doğa koruma, iklim uyumu ve adil enerji geçişi. Burada ilginç olan, yani benim dikkatimi çeken vurgunun biraz kaymış olması. Evet, demokrasi, güvenlik var ama sanki ekonomik ortaklık ve özellikle iklim değişikliği gibi konularda birlikte çalışma fikri daha ön planda gibi.
Yani geleneksel yardım veya sadece güvenlik odağından biraz daha farklı bir yere mi gidiyor iş?
Öyle görünüyor. Strateji, Afrika'nın ABD ulusal güvenlik çıkarları için önemini yeniden tanımlıyor ama bunu daha çok bir ortaklık çerçevesinde yapıyor. Yani biz size yardım edelim değil de küresel sorunları birlikte çözelim gibi bir yaklaşım.
Peki bu ortaklık vurgusu yapılırken bölgedeki diğer büyük oyuncular, hani hep konuşulan Çin ve Rusya, onlar hakkında ne diyor belge? Sadece bir eleştiri mi var?
Belge onlara değiniyor tabii. Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya'nın bölgedeki etkisini ve yaklaşımlarını, tırnak içinde söylüyorum, kurallara dayalı uluslararası düzene meydan okuyan, şeffaf olmayan, kendi dar çıkarlarını gözeten faaliyetler olarak tanımlıyor. Tabii bu belgenin kendi perspektifi.
Anladım. Yani bir rekabet durumu var ve ABD kendi yaklaşımına alternatif olarak sunuyor.
Aynen. Daha şeffaf, sürdürülebilir, yerel kapasiteyi güçlendiren bir model öneriyor gibi. Ve Afrika ülkelerinin kendi kaderlerini tayin etme, kendi tercihlerini yapma iradesine saygı duyulduğunu da belirtiyor.
Peki büyük hedefler tamam da işin nasıl yapılacağına dair neler var? Hani somut adımlar, yaklaşımlar.
Benim dikkatimi çeken mesela dijitalleşme vurgusu vardı, bir de genç nüfus.
Evet, o çok önemli. Dijital dönüşüm ve genç nüfusun potansiyelini bir inovasyon kaynağı olarak görmek, bunlar gerçekten öne çıkan noktalar. Şeyde ilginç, sadece başkentlere değil, gelişmekte olan diğer şehirlere de odaklanılacak olması.
Bu biraz daha yerelden yaklaşma çabası gibi.
Kesinlikle. Bir de şu var, demokratik gerilemeler veya işte askeri devralmalar gibi durumlarda hem teşvik edici araçlar, hani havuç, hem de gerektiğinde yaptırımlar gibi sopa diyebileceğimiz araçların kullanılacağı söyleniyor. Esnek bir yaklaşım yani.
Anlıyorum. Bütün bu somut adımlar bahsettiğiniz o 21. yüzyıl ABD-Afrika ortaklığı vizyonuna nasıl bağlanıyor? Daha fazla ülkeyle mi ilişki kurulacak mesela?
Tam olarak öyle. Sadece geleneksel olarak bilinen büyük ülkelerle değil, küçük ve orta ölçekli ülkelerle de daha yakın çalışılması hedefleniyor. Sivil toplumu güçlendirmek, ABD'deki Afrika diasporasıyla bağları kuvvetlendirmek, Amerikan özel sektörünü daha fazla işin içine çekmek, bunların hepsi bu yeni ortaklık anlayışının bir parçası.
Yani geçmişteki örneğin sağlık veya AGOA gibi ticaret alanlarındaki başarılar kabul ediliyor ama artık yetmez mi deniyor.
Aynen öyle. Belge diyor ki, evet PEPFAR gibi sağlık programları, AGOA gibi ticaret anlaşmaları önemliydi, faydalı oldu. Ama bugünün dünyasında özellikle artan küresel rekabet ve Afrika kıtasındaki hızlı değişimler karşısında bunlar tek başına yeterli değil, yeni bir vizyona ihtiyaç var.
Peki tüm bunları dinleyenler için özetlersek bu stratejinin pratik anlamı ne olabilir? Sahra Altı Afrika'yı takip edenler için ne ifade ediyor bu değişiklik?
Şöyle diyebiliriz belki de, bu belge ABD'nin Sahra altı Afrika ile kurmak istediği ilişkinin tonunu değiştirme niyetini gösteriyor. Daha eşitlikçi, karşılıklı faydaya dayalı, daha modern bir ilişki. Afrika'yı sadece sorunların merkezi veya bir yardım alanı olarak değil, potansiyeli olan, küresel masada sözü olan bir ortak olarak konumlandırmaya çalışıyor. En azından niyet bu.
Bu önemli bir bakış açısı değişikliği aslında.
Kesinlikle. Bu da bizi son bir kritik soruya getiriyor bence. Strateji kağıt üzerinde Afrika'nın iradesini, ortaklığı falan vurguluyor. Güzel. Ama Sahra Altı Afrika dediğimiz yer inanılmaz çeşitli. Farklı ülkeler, farklı toplumlar, farklı liderler var.
Evet.
İşte bu aktörler bu stratejinin sahadaki uygulamasını, yani gerçek hayattaki başarısını nasıl etkileyecek, nasıl şekillendirecek? Belki de belgenin hiç öngörmediği dinamikler ortaya çıkacak. İşte asıl takip edilmesi gereken konu bu olacak sanırım.